Herkese merhaba. Bugün dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen, hepimiz için gerçekten çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Kardiyovasküler hastalıklar. Gelin bu karmaşık görünen konunun aslında ne kadar anlaşılır olduğunu birlikte keşfedelim. Peki bugün neler konuşacağız? İşte yol haritamız. Önce sorunun ne olduğunu tam olarak anlayacağız. Sonra en sık görülen türlerine bakacağız, riskleri, vücudumuzun bize gönderdiği sinyalleri ve tabii ki en önemlisi çözüm yollarını konuşacağız. O zaman başlayalım. İlk olarak kardiyovasküler hastalık dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Gelin temeli sağlam atalım ve bu ifadenin ne anlama geldiğini netleştirelim. Yani bu aslında tek bir hastalık değil. Aksine kalbimizi ve tüm vücudumuzu bir ağ gibi saran kan damarlarını etkileyen bir dizi rahatsızlığı kapsayan genel bir terim. Kısacası tüm dolaşım sistemimizi ilgilendiren bir durumlar bütünü. Tamam, genel tanımı anladık. Peki bu hastalıklar günlük hayatta karşımızda ne şekilde çıkıyor? Şimdi bu grubun en bilinen üyeleriyle, yani ana oyuncularla tanışma zamanı. İşte en sık rastlananlar, kalbi besleyen damarların daralmasıyla ortaya çıkan koroner arter hastalığından, düzensiz kalp atışlarına yani aritmiye ve tabii ki beyne giden kan akışının kesilmesiyle yaşanan inme. Gördüğünüz gibi hepsi vücudumuzun o hayati boru hattı olan dolaşım sistemindeki bir aksaklıktan kaynaklanıyor.
Şimdi bu listeden bir tanesine özellikle dikkat çekmek istiyorum: hipertansiyon. Çünkü o doğası gereği oldukça sinsi ve bu yüzden de çok tehlikeli olabiliyor.
Evet, tıp dünyasında ona boşuna sessiz katil denmiyor. Neden mi? Çünkü çoğu zaman hiçbir belirti vermeden yıllar boyunca sessiz sedasız bir şekilde damarlarımıza, kalbimize, beynimize ve böbreklerimize zarar veriyor. İşte bu yüzden bu kadar tehlikeli.
Peki bu sessiz katil ve diğer kalp damar hastalıkları neden ortaya çıkıyor? Onları ne tetikliyor? Hadi şimdi de bu sorunların arkasındaki temel risk faktörlerini bir inceleyelim.
Bakın, bu liste aslında bize çok önemli bir şey söylüyor. Evet, genetik yatkınlık gibi kontrol edemediğimiz faktörler var ama listenin büyük bir kısmını beslenme, hareket, tütün ve alkol kullanımı gibi doğrudan yaşam tarzı seçimlerimiz oluşturuyor. Bu da demek oluyor ki kontrol aslında büyük ölçüde bizim elimizde.
Riskleri bilmek harika ama bir o kadar önemlisi de vücudumuzun bize gönderdiği sinyalleri doğru okuyabilmek. Çünkü bazen vücudumuz alarm veriyor olabilir. Gelin şimdi o alarmlara kulak verelim.
Göğüste bir sıkışma hissi, aniden başlayan nefes darlığı, bitmek bilmeyen bir yorgunluk. Bunların hiçbiri normal değil. Bunlar vücudumuzun bize bir şeyler yolunda gitmiyor deme şekli. Bu sinyalleri ciddiye almak gerçekten hayat kurtarabilir.
Buraya kadar sorunu, türlerini, risklerini ve belirtilerini konuştuk. Şimdi en önemli bölüme, yani çözüm kısmına geldik. Peki tıp dünyası bu sorunları nasıl tespit ediyor ve nasıl bir tedavi yolu izliyor?
Her şeyin başı doğru tanı. Bir sorunu çözebilmek için önce onu tam olarak ne olduğunu anlamak gerekir, değil mi? İşte bu yüzden ilk adım her zaman çeşitli yöntemlerle sorunun adını koymaktır.
Doktorlar basit bir fiziksel muayeneden başlayarak kalbin elektriksel aktivitesini ölçen E K G'ye, kalbin yapısını ve pompalama gücünü gösteren ekoya, hatta damarların içini görüntüleyen anjiyografiye kadar bir dizi araca sahipler. Bu testler adeta kalbin ve damarların bir haritasını çıkararak sorunun kaynağını net bir şekilde ortaya koyar.
Sorun net bir şekilde teşhis edildikten sonra sıra tedaviye gelir. Burada tek bir doğru yok. Tedavi tamamen kişiye özel, çok yönlü bir planla şekillendirilir.
Ve işte çözüm yelpazesi de tam burada karşımıza çıkıyor. Her şeyden önce gelen yaşam tarzı değişikliklerinden, tansiyonu, kolesterolü dengeleyen ilaçlara, tıkanan damarları açmak için kullanılan stentlere ve hatta daha ileri durumlarda bypass ameliyatına kadar uzanan geniş bir tedavi spektrumu var. Sonuç olarak şunu unutmayalım. Bilgi bu konuda sahip olduğumuz en büyük güç. O zaman bitirirken hepimiz kendimize şu basit soruyu soralım. Kalbimin daha sağlıklı olması için bugün, hemen şimdi yapabileceğim o küçücük şey ne olabilir? Belki de asansör yerine merdivenleri kullanmak ya da yemeğe bir tutam daha az tuz eklemek. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile o ilk küçücük adımla başlar.